Tamam. Sen adam olmazsın.
Evet abi, doğru olmam.
7 kat yabancıyla iş yaparsın. Abine gelince hıkmık.
Ben hıkmık etmiyorum abi. Bağımsız olmak istiyorum. Açık açık söyledim nedenlerini.
Biz de bağımsızlık veriyoruz sana. Daha ne olacak? Al bu işi sen yürüt diyoruz. Türkçe anlamıyor musun?
Abi ben diyorum ki yeni bir iş kuruyorum. Artık çok geç.
Hiç de geç değil. Aynı çatı altında yürüt işini. Ne istersen onu yap oğlum. Karışmıyorum diyorum.
Sen karışmadan duramazsın abi.
Şimdi seni bir temiz döverdim ama... Neyse bugün sinirlenmiyorum. Karışmayacağım Şükrü. Başka iş düşünüyorum. Al Cem'i de yanına.
Peki ne düşünüyorsun abi?
Bilmem. Daha karar vermedim. Konuşuruz.
Tamam, konuşalım.
<laughs> Sizin o iş dünyası üzerine dahiyane fikirlerinizden yararlanmak isteriz Şükrü Bey.
<laughs> Teşekkür ederim. Yalnız ortağımla konuşmam lazım.
Kim senin ortağın?
Tarık.
Ha şu Almanya'daki. İyi tanıyor musun sen o adamı?
Tabii abi.
Ne vereceksin?
Önemli bir şey değil canım. Ya işe göre prim ya fix bir para. Küçük bir pay da olabilir.
Aferin.
Temsilcilik yapacak orada adam. Çocuklar Avşa'dan dönsün, ben de gitmeyi düşünüyorum.
Git tabii. Senin orada çevren var.
<laughs> Öyle de Nazan istemiyor.
Neden?
Kuşkulanıyor abi. Yeniden Almanya macerasına atılıyormuşuz gibi geliyor ona.
Yanlış düşünüyor. Bir ayağının orada olması ne demek?
Bilmiyor ki abi.
Bugüne kadar biz niye bunu düşünemedik be Şükrü?
Evet abi, şaşkınlık.
Akşam ne yapıyorsunuz? Bir programınız var mı?
Kim, biz mi? <laughs> Yok be abi, ne programımız olacak bizim. Karı koca evde pinekliyoruz işte.
Sen de bu konularda ne pödüksündür ya. Biraz gezdirsene oğlum karını.
Haklısın abi. Kızcağız evde patlıyor.
Aklını bir şeye taktın mı her şeyi unutursun. Hadi bu akşam Mine'yi de alalım, birlikte bir yemeğe çıkalım.
Olur abi.
Ben de Nazan'a anlatmaya çalışırım bu Almanya işini.
Çok iyi olur abi. Nazan seni dinler.
Aferin be Şükrü. Bayağı kafan çalışmaya başladı senin.
<laughs>
<laughs>